Amerika Çalışma İstatistikleri Bürosu'na göre bir mikrodalga fırın neredeyse her Amerika evinde bulunan bir mutfak aletidir. Hanelerin %90'ında bir tane bulunur. Her yerde bulunan bu cihaz birkaç düğmeye dokunarak suyu kaynatabilir, yemek artıklarını yeniden ısıtabilir, patlamış mısır patlatabilir veya donmuş etleri birkaç dakika içinde çözebilir. Mikrodalga fırın İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda icat edildi. Yine de insanlara inmesi biraz zaman aldı. İlk başta çok büyük ve pahalıydılar ve insanlar kullandıkları radyasyon nedeniyle onlara güvenmediler. Sonunda teknoloji gelişti ve korkular azaldı. Komple Mikrodalga Fırın Servis El kitabının yazarı J. Carlton Gallawa'ya göre 2000'li yıllara gelindiğinde Amerikalılar mikrodalga fırını hayatlarını kolaylaştıran bir numaralı teknoloji olarak adlandırdılar. Ve hepsi erimiş çikolata ile mutlu bir kaza yüzündendi. Mikrodalga bilimi başlıyor. Güneybatı Mühendislik, İletişim ve Hesaplama Müzesi'ne göre Percy LeBaron Spencer, gramer okulunu hiç bitirmemiş, kendi kendini yetiştirmiş bir mühendisti. Raytheon Corp'tayken mikrodalga radyasyonu üreten ve radar sistemlerinde kullanılan magnetron tüpleri üzerinde çalıştı. 1941'de tüpleri üretmenin daha verimli bir yolunu buldu. Bu icadı üretimin günde 17'den günde 2600'ün üzerine çıkmasına izin verdi. Spencer, cebindeki çikolatanın eridiğini fark ettiğinde bir magnetron tüpünü test ediyordu. Patlamış mısır taneleri de dahil olmak üzere diğer yiyecekleri de test etti ve hepsinin ısındığını fark etti. Magnetronun yanına bir yumurta koydu ve sallanmaya başlayıp patlamasını izledi ve gıdaların düşük yoğunluklu mikrodalga enerjisine tepki verdiğini fark etti. Daha sonra metal bir kutu yaptı ve içine mikrodalga gücü verdi. Enerji kutuya girdi ama kaçamadı. Mikrodalgalar metalden geçemez. Spencer, mikrodalgaların yiyecekleri ısı kullanan geleneksel fırınlardan daha hızlı pişirebileceğini keşfetti ve 1945'te bir patent başvurusunda bulundu. İlk ticari mikrodalga fırın 1947'de bir Boston restoranında test edildi. O yılın ilerleyen günlerinde Raytheon, Radarange 1161'i tanıttı. 1.7 metre yüksekliğinde ve 340 kilogram ağırlığındaydı ve 5000 dolar fiyatı vardı. Ayrıca içindeki magnetron suyla soğutulduğu için bir su hattına bağlanması gerekiyordu. Halkın başlangıçtaki isteksizliğinin üstesinden gelmesi birkaç yıl aldı. Ancak teknoloji geliştikçe özellikle gıda endüstrisinde mikrodalga fırınların popülaritesi arttı. Restoranlar pişmiş tarifleri buzdolabında saklayabilir ve israfı azaltmak için ısıtabilirdi. Diğer gıda endüstrisi kuruluşları kahve çekirdeklerini ve yer fıstığını kavurmak, etin buzunu çözmek ve önceden pişirmek, hatta istiridyeleri soymak için mikrodalgaları kullandılar. Diğer endüstrilerde mikrodalga ısıtmak için kullanım alanları buldu. Mikrodalga fırınlar ayrıca mantar, seramik, kağıt, deri, tütün, tekstil, kurşun kalem, çiçek, ıslak kitaplar ve kibrit başlarını kurutmak için de kullanılabiliyor.
Bir cihaz üreticisi olan Tappan, 1955'te evde kullanım için ilk mikrodalga fırınları piyasaya sürdü. Ancak büyüklükleri ve yüksek maliyetleri nedeniyle çok az satıldı. Raytheon, 1965 yılında Amana Refrigeration'ı satın aldı ve 2 yıl sonra mutfak tezgahına sığabilen Amana Radarange tanıtıldı. Maliyeti 500 doların biraz altındaydı. Kısa bir süre sonra mikrodalga fırınlar azalan boyutları ve maliyetleri nedeniyle bulaşık makinesinden bile daha popüler bir hale geldi. Mikrodalga fırınlar Dünya Sağlık Örgütü'ne göre gücü 500 ile 1100 watt arasında değişen belirli bir frekansta ayarlanmış radyo dalgalarını kullanır. Fırındaki yiyecekler mikrodalgalar tarafından her taraftan bombalanır. Yiyeceklerin içindeki su molekülleri mikrodalgaları emer ve ortaya çıkan titreşimler ısı üretir ve yiyeceği pişirir. Mikrodalgalar plastik, cam ve seramikten geçer ancak metallerden geçemez. Bu nedenle mikrodalga fırında metal kaplar ya da mutfak eşyaları kullanılması önerilmez. Bir magnetron mikrodalgalar üretir. Magnetronlar bir vakum tüpünün her iki tarafında bulunan iki sabit mıknatıstır. Mikrodalga radyasyonu manyetik ve elektrik alanları oluşturan elektron akışıyla oluşturulur. Mikrodalgalar yiyecekleri ısıtmak ve pişirmek için fırın bölmesine yönlendirilir. İlk gelişimlerinden bu yana mikrodalga fırınlar mikrodalga radyasyonu kullanmaları sebebiyle kötü bir üne kavuşmuştur. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre mikrodalga fırınlar doğru kullanıldığında ve iyi durumda muhafaza edildiğinde güvenlidir. Büyük miktarlarda mikrodalga radyasyonu zararlı olsa da fırınlar radyasyonu fırın içinde tutacak ve yalnızca fırın açıldığında ve kapı kapatıldığında mevcut olacak şekilde tasarlanmıştır. Öncelikle cam kapıdan sızabilecek minimum radyasyon miktarı uluslararası standartların oldukça altındadır. Birkaç ülke ve Uluslararası Standart Komitesi fırının dış yüzeylerinden 5 cm uzaktaki herhangi bir noktada metrekare başına 50 wattlık bir ürün emisyon limiti belirlemiştir. Uygulamada mikrodalga emisyonları bu sınırın önemli ölçüde altındadır. Ayrıca maruz kalma mesafe ile hızla azalır. Fırından 50 santim uzaktaki bir kişi, 5 santim uzaklıktaki bir kişinin mikrodalga maruziyetinin yaklaşık %1'ini alır. Mikrodalga kullanımı söz konusu olduğunda temel sağlık sorunu genellikle mikrodalgaların eşit olmayan şekilde ısınması ve yiyeceklerin bazı kısımlarının az pişmesine veya aşırı derecede ısınmasına sebep olmasıdır. Bu nedenle yemek ısındıktan sonra birkaç dakika kadar dikkatli olunması gerekir. Mikrodalga fırın kullanımından kaynaklanan birincil yaralanmalar, sıcak yiyecek ve sıvılardan veya kabuklarındaki yumurta gibi yiyeceklerin patlamasından kaynaklanan yanıklardır. Mikrodalga fırında pişirildikten sonra gıdaların besin değeri konusunda da endişeler var. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bu endişeler yanlış anlamalara dayanmaktadır. Mikrodalga fırında pişirilen yiyeceklerin geleneksel bir fırında pişirilen besin değerleri arasında çok az fark vardır veya hiç fark yoktur ve mikrodalga fırında yemek pişirmek yiyecekleri radyoaktif hale getirmez.
1982 tarihinde yayınlanan bir makale, mikrodalgada pişirmenin nem, protein, karbonhidrat, lipid, mineral ve vitaminlerin besleyici değerleri üzerindeki etkilerine ilişkin çeşitli çalışmalardan elde edilen verileri gözden geçirdi. Yazarlar, geleneksel ve mikrodalga yöntemlerle hazırlanan gıdalar arasında önemli beslenme farklılıkları olmadığı sonucuna vardılar. Bugün çoğu mikrodalga fırın, 70'lerde popüler olan aynı kısa, geniş kutu formatını takip etmeye devam ediyor. Bununla birlikte çok çeşitli farklı mikrodalga fırın türlerinden satın alabilirsiniz. Farklı boyutlar, renkler, kapasiteler ve güç çıkışları vardır. Bazıları mutfak tezgahına oturur, bazıları mutfak ünitelerine gömülebilir, bazıları ocak üzerine asılabilir. Günümüzde birçok mikrodalga fırın, kalan yemekleri ısıtmak dışında ızgara da yapabilir ya da buhar kullanarak yemek pişirebilir. Sahip olduğunuz mikrodalga fırın ne olursa olsun, onu sadece dün geceki pizzaları yeniden ısıtmak için kullanmayın. Bu nedenle mikrodalgada yavaş pişirilmiş lezzetli bir tabak kuzu eti yemeği bitirdiğinizde bize yıllar önce mikrodalga fırın fikrini verdikleri için Percy Spencer ve onun cebinde eriyen çikolatasına teşekkür edin. Bilimle kalın.